Aramıza hoş geldin abi! Müsaade et elini öpeyim abi!
Dur yapma!
He, öpeyim abi!
Yapma lan!
Öpeyim Allah aşkına öpeyim abi!
Yavaş ulan, elimi kılacaksın!
Hürmette kusurumuz olmasın, Allah aşkına öpeyim abi! Öpeyim mi?
Dur dedim, yapma!
Bırak!
Ah! Bileğim çıkacak ulan!
Bırak öpeyim mi? Ayağının altını öpeyim!
Allah Allah, yapma!
Bırak öpeyim be abi! Oh! Artık ölsem de gam yemem! Abinize hoş geldin deseniz ulan!
Durun lan! Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin bana bak! Aa! Ah!
Yeter! Yeter be! Yormayın abimizi. Artık ölsem de gam yemem. Müsaade et, mahiyetini tanıştırayım. Şu gördüğün arkadaş, meydancın on yedi belakadir. Çok saf ve temiz bir arkadaştır.
Ne o? Omoyla mı yıkanıyor?
Senden iyi olmasın, on yedi tane leşi var.
On yedi leşi mi var? On yedi bir şey mi? <laughs> Leş dediğin iki yüz otuz yedi olmalı.
Bu arkadaş da yatakçın tavuk hırsızı Piliç Kerim.
Bu mu piliç? Hiç mi piliç görmedik? Bu olsa olsa fil. Yok, fil de kurtarmaz. Ayı. <laughs> Ayı olur. <laughs>
Bu arkadaş da sabah postan Leylek Kadri.
Niye leylek diyorlar sana? Yoksa Eyüp'teki topal leyleği sen mi sakat bıraktın? Hı?
Estağfurullah abimiz.
Hadi bakalım, öpün ağanızın elini.
Durun lan, durun! Geçin sıraya! Olmaz böyle! Geçin sıraya! Geçin! Geçin şöyle bakayım. He. Öp bakayım. İyi öpmedim, bir daha öp. Aferin. Piliç. Ayı pilici. Geç bakayım. Hmm, senin ağzın sarımsak kokuyor, git yıka bakayım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oo Erol Bey! Eve yağ, şeker, pirinç gönderdim. Ödemek için sıkılmayın. Kamil Bey benim kardeşim sayılır. Başka arzunuz var mı?
Sağ ol Halil Efendi, yok.
Çok severim babasını, çok. Dükkanımı istesin, canım feda.
Geçmiş olsun evladım. Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Ha, nefis bonfile hazırladım. Ağzınıza layık. Hemen çıraklı eve yollarım.
Teşekkür ederiz Mehmet Efendi.
Rica ederim. Allah zihin açıklığı versin evladım.
Sağ olun.
Aslan evladım, kahraman babanın asil evladı. Kardeş gibi severim babanı. Kayseri'ye telefon ettim. Hülya'yı taksiyle getiriyorlar. Seni gidi kafir, seni gel bir daha öpeyim.
Birinci koğuştaki Bedri Ağa'dan. Ellerini öpüyor.
Pişmiş mi bak şuna.
Pişmiş ağam.
Bırak.
İkinci koğuştaki garibanlardan. Hayır duasını eksik etmesin diyorlar.
Ya imam mıyım ben? Bırak. Bu tavuklar ne?
Senin için özel olarak çaldım. Gardiyanın kümesinden abi.
Bunlar kart be. Bir daha körpesini isterim. Bırak.
Baş üstüne.
Piliç. Ayı pilici. <laughs> Bunlar ne?
Bunlar da dördüncü koğuştan. Ne istersen var abi. Gömlek, kravat, çorap, mendil.
Bırak bakalım. Gömlekler uymazsa dördüncü koğuşa uydururum.
Eyvallah.
Ne o? Taşınıyor musun?
Yo abi. Müebbetler koğuşundan atlas yastıkla yorgan.
Üç beş yorgan daha gelirse yorgancı dükkanı açacağız. <laughs> Bırak!
Baş üstüne abi.
On yedinci koğuştan Adanalı Hakkı abimizden lahmacun.
Acı mı bak bakalım.
Hmm, zehir gibi.
İyi. Nerede olan bunun şalgam suyu? Koş git getir bakayım.
Baş üstüne abi.
Bu ne?
Para! Bundan böyle bütün koğuşların haracı bizde toplanıyor ağam.
Ben bu kadar parayı ne yapacağım?
Ne istersen yap abi.
Öyle mi? Dağıtın garibanlara.
Oldu abi.
Karabela yarın mahkemeye çıkıyormuş.
Ne ceza verirler acaba?
Sorduğuna bak! Asarlar herhalde!
Yazık! Mahallemiz aslan gibi evladını kaybedecek. Mert, yürekli, bilekli, fakir babası.
Ah keşke onun yerine beni assalar. Ah!
Sen ne dersin bu işe Müslüm Efendi?
Aman bilmeden meğer ateşle oynuyormuşuz. Bir an önce assalar da kurtulsak.
Ya.
Geceleri uyku tutmaz oldu vallahi.
Ya hapiste yırtarsa?
Aman söyleme, o zaman ikimizin de canına okur.
Ha, geliyor, evet, geliyor, geliyor. on yedi kişi öldürdüğü söyleniyor, doğru mu acaba?
Pişman mısınız?
Evet, bunca Evet, nerede saklandınız?
Bunca zamandır nerede saklanıyordunuz?
Lütfen efendim, gazetemiz bir beyanat verin. Ama niye susuyorsunuz? Var mı efendim?
Hiç olmazsa birkaç kelime.
Evet, lütfen, lütfen, lütfen efendim. Beyanat verin. Gazetemiz rica ediyorum. Lütfen efendim.
Bırakın resim çekmeyi, bırakın! Geçin yerlerinize, mahkeme başlayacak.
Ne haber?
Ne oluyor baba?
Ne bileyim ben oğlum.
Bırakın konuşmayı. Burası mahkeme. Dön önüne.
Bana mı diyor? Ha.
Celseyi açıyorum. Şimdi sayın savcı iddianameyi okuyacak. Buyurun.
Sayın hakim, ben iddianameyi okumayacağım.
Neden?
Çünkü bu sanık maalesef yargılanamaz.
Anne ne oluyor? Dur kızım, dur. Ay, Erol bir dakika sus bakalım.
Susun, susun! Devam edin.
Af kanunu çıktığından bu yana sanığın hiçbir suç işlemediği resmi kayıtlardan anlaşılıyor. Ayrıca bu arada beş olayda işlenen suçların faillerinin Karabela adını kullanarak suçları sanığın üzerine attıkları Emniyet Teşkilatı'nın yazılarından anlaşılmaktadır. Bu bakımdan sanığın serbest bırakılmasını talep ediyorum.